Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görme Engelli'nin Apple Dünyası'nın değerli takipçileri, kanalımıza ve yepyeni bir anlatımımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, sizlere bugün içinde pek çok özelliği barındıran erişilebilir yaşam uygulamasını anlatacağım. Haydi geçelim anlatıma.
Erişilebilir yaşam.
Uygulama bu arkadaşlar. Hemen uygulamaya tıklıyorum.
Erişilebilir yaşam.
Değerli arkadaşlar, uygulamayı indirdikten sonra bildirim izni ve gerekli konum iznini veriyorsunuz ve uygulamayı kullanmaya başlıyorsunuz. Neler varmış? Birlikte bir önce göz atalım.
Metni seslen. Panik buton. Para. Para tanıma.
Evet.
Para tanıma.
Para tanıma.
Panik butonu.
Panik butonu.
Metni seslendir.
Evet.
Takvim ve vakitler. Pusula.
Evet.
Yakınım nerede? Videoya altyazı ekle. E-kitap.
Evet.
Neredeyim?
Neredeyim var?
Türk Telekom teklifleri.
Türk Telekom teklifleri.
Sosyal sorumluluk uygulamaları.
Sosyal sorumluluk uygulamaları. Bunlar e, var seçenek olarak. Bir de şu sekmeler var.
Vertical scroll bar, bilgilendirme, düğme.
Bilgilendirme, uygulama hakkında açıklama yapıyor arkadaşlar. E, engelleri ortadan e, kaldırıyoruz vesaire gibi e, açıklaması var. İsterseniz buna tıklayıp okuyabilirsiniz bilgileri.
Ayarlar, düğme.
Ayarlar var.
Bildirimler, düğme.
Bildirimler var. Bildirimler kısaca hemen göstereyim.
Bildirimler kapat, dü- bildirimler. Empty list. Bilgilendirme, tab, bir eğik çizgi üç.
Şu an burada bildirim yok çünkü e, herhangi bir bildirim düşmedi. Özellikle e, vakit bildirimleri vesaire uygulamadan e, aldığınız bildirimler uygulama içinde de burada gözüküyor.
Empty list, bildirim, bildirimler kapat, düğme. Neredeyim?
Şimdi ayarlar kısmına bakalım hızlıca.
Ayarlar, düğme. Ayarlar kapat, düğme. Ayarlar, başlık. Para tanıma ayarları.
Evet.
Hakkımızda. Yasal uyarılar. Sıkça sorulan sorular. Geri bildirim. Bilgilendirme, tab, bir eğik çizgi üç.
Gibi seçenekler var. Geri bildirim adından da anlaşılacağı gibi geliş, geliştiriciye e, geri dönüş yapma yeri arkadaşlar.
Geri bildirim. Sıkça, yasal, hakkımızda, para tanıma ayarları.
Para tanıma ayarlarına bakalım hemen.
Tanıma modu. Sürekli modda, herhangi bir işlem yapmadan, uygulama parayı gördüğü anda cevabı verecektir. Bu modda sayaç kullanılması tavsiye edilmez çünkü aynı parayı tekrar okuması mümkün olabilir. Tek çekim modunda, para tanındığı zaman uygulama duracaktır. Tek seferlik okuma mevcuttur. Sayaç kullanımı için uygundur. Yeni tanıma işlemi için ekranın üstündeki sonuç düğmesini kullanabilirsiniz.
Açıklamasını yaptı arkadaşlar.
Seçilen, sürekli, düğme, bir eğik çizgi iki.
Evet. Bunlar da modları. Bunlar üzerinde geçiş yapabiliyorsunuz.
Tek, düğme, iki, sesli bildirim.
Sesli bildirim.
Sesli bildirim, anahtar düğme, açık.
Evet, açık bu.
Sayaç. Sayaç, anahtar düğme, kapalı.
Ben kapalı tutmuşum. Yani varsayılan ayarı neyse o bu şeklinde yani.
Sayaç sıfırla, düğme.
Buradan da sayacı sıfırlayabiliyorsunuz.
Açıklamalar ve kurallar, düğme.
Açıklamalar ve kurallar dediği zaman zaten adında anlaşılacağı gibi kuralları vesaire e, okumanıza yarıyor.
Bilgilendirme, tab, bir eğik çizgi üç.
Onlara kendiniz bakabilirsiniz açıklamalar ve e, kurallar kısmına.
Ayarlara dön, düğme. Ayarlara. Seçilen, para tanıma ayarları.
Ayarlar böyle kısaca.
Ayarlar, başlık. Ayarlar kapat, düğme. Neredeyim?
Neredeyim? Konumunuzu öğrenmek için bunu e, kullanabilirsiniz.
S, konumunuz, Du, Şahin S K, yirmi bir, on bir bin yüz Bilecik Merkez Bilecik, Türkiye. Arama alanı.
Evet, burada bana konumumu söyledi.
Clear text, düğme. Haritayı kapat, düğme. Konumu paylaş, düğme.
Buradan konumu paylaşabiliyorsunuz.
Geolocation, düğme. Pozitif ortak sağlık ve iş güvenliği, kayıboy, kayıboy, Muhsin Yazıcıoğlu, haritayı kapat, düğme, map. Pozitif ortak sağlık ve iş güvenliği merkezi, kayıboyu kasap.
Bunlar da yakınınızdaki yerler arkadaşlar.
Haritayı kapat, düğme. Seçilen, neredeyim? Türk Telekom teklifleri.
Türk Telekom teklifleri arkadaşlar, içine girmeden e, anlatayım. Adında anlaşılacağı gibi Türk Telekom hattı e, veya ev interneti vesaire kullanıyorsanız onlarla ilgili teklifler burada yer alıyor.
Sosyal sorumluluk uygulamaları.
Sosyal sorumluluk uygulamaları, yani Türk Telekom'un Türk Telekom e, şirketinin sosyal sorumluluk adı altında engellilere yönelik geliştirdiği uygulamaları burada size gösteriyor.
Türk Tele, seçilen, neredeyim? E-kitap.
E-kitap, e, P D F ve e, E P U B kitaplarınızı dönüştürüp hani T T S yani sentezleyici ile okumanıza yarıyor ama maalesef bizler için erişilebilir değil arkadaşlar.
Back button, düğme. E-kitap, başlık. Bu fonksiyonu çalıştırdığınızda yüklediğiniz P D F ya da EPUB formatındaki dosyalar otomatik olarak T T S ile okunacaktır.
Evet, açıklamasını da yaptı zaten.
iOS telefonlarda EPUB okunması için sağdaki başla butonuna basmalısınız. EPUB okuyucu, düğme. P D F okuyucu, düğme. Bilgilendirme, düğme.
Evet, seçenekler de böyle. Bilgilendirme de zaten e, adından anlaşılacağı gibi bilgilendiriyor. Açıklamaları buluyorsunuz.
Ayarlar, düğme. Back button, düğme. Seçilen, e-kitap, e-kitap. Videoya altyazı ekle.
Videoya altyazı ekleme özelliği de yine tıpkı e-kitap gibi bizler için erişilebilir değil arkadaşlar. Ama açıklamasını hemen size dinleteyim.
Ana sayfaya dön, düğme. Videoya altyazı ekle. Videoya altyazı ekle özelliği için standart iOS Video Player kullanılır. Bu fonksiyon açılmadan önce sizi fonksiyonun ana sayfası karşılar ve bu sayfa üzerinden ilgili video ve altyazınızı seçebilirsiniz. Video ve altyazı seçildikten sonra altyazı sesli olarak okunacaktır.
Evet, açıklamayı zaten bizim için yaptı.
Altyazı oluştur. Düğme. Media Player. Düğme. Bilgilendirme. Düğme.
Gibi seçenekler burada yer alıyor.
Ana sayfaya dön. Düğme. Seçilen. Videoya alt, videoya altyazı ekle. Yakınım nerede?
Yakınım nerede? Burada e, adınızı, soyadınızı, telefonunuzu, mail adresinizi girdikten sonra yakınınızın nerede olduğunu öğrenebiliyorsunuz.
Geri dön. Düğme. Profil. Baş. Fotoğraf ekle. Düğme.
Tabi bir de buradan fotoğraf e, ekleyebiliyorsunuz. Yani önce burada bir profil oluşturmanız gerekiyor. Ben bunlara herhangi bir işlem yapmayacağım. Direkt geri diyorum.
Profil. Geri dön. Düğme. Yakınım nerede? Pusula.
Pusula özelliği,
Ana sayfaya dön. Düğme. Pusula. Başlık. Kıble ve pusula özelliğini kullanabilmek için telefonunuzu yere paralel konumda, düz tutabilirsiniz. Uygulama sizi sola dön, sağa dön şeklinde yönlendirecektir. Kıble bulunduğunda kıble yönündesiniz bilgilendirmesi yapılacaktır.
evet, açıklamayı zaten kendisi yaptı.
Başla. Düğme.
Başla dediğiniz zaman uygulamayı, yani e, pusula özelliğini kullanıyorsunuz.
Bilgilendirme. Düğme. Ana sayfaya dön. Düğme. Seçilen. Pusula. Pusula. Takvim ve vakitler.
Takvim ve vakitlere hemen bakalım.
Geri dön. Düğme.
Burada değerli arkadaşlar ilk başta ülkeyi seçiyorsunuz. Ardından e, şehir seçimi, il, ilçe e, seçimlerini yapıyorsunuz. Ben daha önceden seçtim.
Bilecik Bilecik. Başlık.
Evet, ben Bilecik'i seçtim. Yaşadığım yer çünkü Bilecik.
Değiştir. Düğme.
Buradan değişiklik yapabiliyorsunuz.
Seçilen. İmsakiye. Düğme. Başlık.
Bunlar vakitler arkadaşlar artık.
Özel günler. Düğme. Başlık.
Burada özel günleri de e, geçip özel günleri de görebiliyorsunuz. Birazdan ona da bakarız.
Tarih geri. Soluk. Düğme.
Evet, geri
yirmi iki Aralık iki bin yirmi üç Cuma.
tarihi gösteriyor.
Tarih ileri. Düğme.
Yani bunlar önceki sonraki gün demek.
İmsak, altı, kırk bir.
Burada vakitleri okuyor artık.
Güneş, sekiz, on iki. Öğle, on üç, sıfır üç. İkindi, on beş, yirmi dört. Akşam, on yedi, kırk beş. Yatsı, on dokuz, on. Hatırlatma. Anahtar düğme, açık.
Namaz vaktinden önce eğer bildirim almak istiyorsanız, hatırlatıcı almak istiyorsanız bu ayarı açık yapabilirsiniz. Bir de özel günler tarafına bakalım.
Yatsı, ak, ikin, öğle, güneş, imsak, tarih, yirmi iki Aralık, tarih geri. Özel günler, düğme, başlık. Hazırlanıyor, Aralık iki bin yirmi üç.
Evet.
Seçilen, özel günler, düğme, Aralık iki, takvim geri, düğme, takvim, empty list, empty list.
Bu ayda herhangi bir özel gün olmadığı için burası boş görünüyor değerli arkadaşlar.
Takvim ile, takvim, Aralık iki, seçilen, imsakiye, düğme, başlık, seçilen, imsakiye, geri dön, düğme. Takvim ve vakitler. Metni seslendir.
Metni seslendire bakalım.
Ana sayfaya dön, düğme, metni seslendir. Bu fonksiyonu çalıştırdığınızda kamera otomatik olarak açılır. Okutmak istediğiniz yazıyı telefonunuzun kamerasına beş santimetreden fazla olacak şekilde yaklaştırmalısınız. Sistem otomatik olarak tanıdığı yazıyı size bildirimde bulunacaktır. Fonksiyonun başlaması için başla, durması için durdur seçenekleri mevcuttur. İlk açılışta otomatik başlama yapılmaktadır.
Evet, burada açıklamasını yaptı bize arkadaşlar.
Başla, düğme.
Başla dersek bu özelliği kullanabiliyoruz. Yani kameraya metin tuttuğumuzda bize metni okuyor.
Bilgilendirme, düğme. Ana sayfaya dön, düğme. Seçilen, metni ses, metni seslendir. Panik butonu.
Panik butonu, hemen buna da bakalım.
Geri dön, düğme, panik butonu. Bak, panik butonu ayarları, düğme.
Önce panik butonu ayarlarına bakalım.
Panik butonu. Geri dön, düğme, panik butonu ayarları, baş, S M S ayarları, düğme. Sesli komut, anahtar düğme, açık.
Evet, panik butonunu sesli komutla da kullanabiliyorsunuz. Eğer kullanmak istemiyorsanız bu düğmeyi kapalı yapabilirsiniz.
Sesli komut, anahtar düğme, açık. S M S ayarları, düğme.
S M S ayarları,
S M S metni.
S M S metnini buradan değiştirebiliyorsunuz.
Empty list. Kişiler. Empty, empty list. Empty list. Kişi, tehlikedeyim, yardım edin. Metin alanı, S M S metni. Kişi ekle, düğme.
Buradan da yakınlarınıza haber verilmesi için kişi ekleyebiliyorsunuz.
S M S ayar, geri dön, düğme. Geri dön. S M S ayarları, düğme. Panik, geri dön, düğme. Geri dön.
Panik butonu. Panik bu. Acil S M S.
Evet, acil S M S diyor.
Atadığım numaralara acil S M S gönder.
Evet. Buradan mesaj gönderiyor.
Polis yüz elli beşi ara.
Buradan acil e, numaraları aramanıza yarıyor.
Sosyal destek hattı yüz seksen üçü ara. Ambulans yüz on ikiyi ara. Ambulans yüz on ikiyi ara.
Gibi seçenekler burada yer alıyor.
Geri dön. Düğme. Panik butonu. Para tanıma.
Evet, para tanımaya bakalım.
Ana sayfaya dön. Düğme. Para tanıma. Başlık. bir. Uygulama Türk lirası banknotunu görmediği ve de aradığı zaman arama uyarı tonu çıkartarak sizi yönlendirecektir. iki. Ses kesildiği zaman banknot bulmuş ve işlem yaptığı anlamına gelmektedir.
Bunlar açıklamaları değerli arkadaşlar. Burada daha bir sürü e, bilgilendirmesi var. Fakat ben sizlere hani e, sıkmamak adına bu kadarıyla e, bırakacağım.
Page bir of sekiz. Ayarlanabilir.
Kendiniz bunları okuyabilirsiniz.
Başla. Düğme.
Başla dediğimiz zaman para tanıma e, ekranı açılıyor ve parayı kameraya tuttuğunuz zaman kaç lira olduğunu size söylüyor.
Bilgilendirme. Düğme. Ayarlar. Düğme. Ana sayfaya dön. Düğme. Seçilen. Para tanıma. Para tanıma.
Pekala değerli arkadaşlar, benim sizlere bu uygulama ile ilgili anlatabileceklerim bu şekildeydi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni buraya kadar izlediyseniz, dinlediyseniz teşekkür ediyorum. Videolarımızı beğenmeyi, sorularınızı, görüşlerinizi yorumlar bölümünden yazmayı, faydalı bulduysanız paylaşmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bu tarz içeriklerden anında haberdar olabilmek için bildirimleri açıp tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Başka bir anlatıma kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.